Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu şimdiye kadar çıkmış en büyük on Lego seti. Ama bu sıralamaya art seti olduğu için, klasik bir Lego yapım seti olmadığı için, mozaik bir set olduğu için dünya haritasını almadım arkadaşlar. Yani tamamen adil bir sıralama oldu. Ondan geriye doğru sayacağız. Piyasaya çıktıkları yılları, kaç parça olduklarını ve de böyle kaba taslak temel özelliklerini size teker teker sayacağım. Bu arada bu sayacağım on setin dokuzunun kanalımızda videosu mevcut arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz, daha detaylı merak ettiğiniz bir set olursa aralarından bunu da kanaldan arayıp bulabilirsiniz. İlginç, sürprizli bir içerik olacak. Lütfen sonuna kadar izleyelim. onuncu sırada iki bin yirmi bir yılında çıkan Ninjago City Gardens var. Tam beş bin altı yüz seksen beş parça. Ninjago'nun onuncu yıl dönümü için çıkarılmış çok görkemli bir setti. Çok katmanlı yapısıyla toplam yetmiş üç santim yüksekliğindeydi. on dokuzda minifigür içeriyordu. Fiyatı şu anda üç yüz elli euro. Türkiye'de ise altı bin liraya satılıyor arkadaşlar. dokuzuncu sırada bu sene yani iki bin yirmi iki yılında çıkmış üçüncü stadyum seti Santiago Bernabeu var. Bernabeu, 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 Santiago Bernabeu var. beş bin sekiz yüz yetmiş altı parça. Fiyatı dört yüz euro. Türkiye'de ise altı bin yedi yüz liraya satılıyor. Sıra geldi sekizinci sıraya. sekizinci sırada ilginç bir setimiz var arkadaşlar. Arkamda da görmüş olduğunuz Taj Mahal. Taj Mahal arkadaşlar hem iki bin sekiz yılında hem de iki bin on yedi yılında çıktı. Bence kesinlikle ama kesinlikle en güzel Lego setlerinden biri. Tabi güneşte veya yoğun ışığın altında bırakmazsanız. Ama yapımı da bence en sıkıcı Lego seti. Toplam beş bin dokuz yüz yirmi iki parçaydı. Fiyatı iki bin sekizde üç yüz euroydu. iki bin on yedide ise üç yüz yetmiş euroya çıkmıştı. Tabi şu an retired olduğu için, yani satılmadığından dolayı güncel fiyatını size veremeyeceğim arkadaşlar. yedinci sırada gerçekten efsanevi bir set var arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında piyasaya çıkıp halen daha satılmakta olan Hogwarts Şatosu yedinci sırada. altı bin parça barajını yirmi parçayla geçiyor. Yani toplam altı bin yirmi parçalık bir set arkadaşlar. Fiyatı şu anda dört yüz yetmiş euro. Türkiye'de ise sekiz bin iki yüz liraya satılıyor. altıncı sırada ise daha geçen ay piyasaya çıkan ve videosunu da daha yeni yaptığımız üçüncü en büyük Star Wars seti var.
Razor Crest. Tamı tamına altı bin yüz seksen yedi parça. Videodan da hatırlayacaksınız arkadaşlar, yapımı inanılmaz zevkliydi. beşte mini figürü vardı ama fiyatı ne yazık ki çok pahalı gerçekten, altı yüz euro. Türkiye'de ise on bin sekiz yüz liraya satılıyor. Evet, şimdi geldik ilk beşe arkadaşlar. Gittikçe birinci sıraya doğru çıkıyoruz. Heyecanımız dorukta. Aslında sizin çoğunuz bu listeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir güncellememiz olacak. Onu da zaten zamanı geldiğinde biraz sonra söyleyeceğim. Evet, beşinci sırada yine Star Wars temasından geçen sene piyasaya çıkmış A T A T var. Toplam altı bin yedi yüz seksen beş parça ve hatırlıyorsanız gerçekten böyle bir köpek kadar büyüktü. altmış iki santim uzunluktaydı. Devasa bir set, çok görkemli bir set, çok da sevdiğim bir set. Toplam içerisinde dokuz minifigür vardı. Fiyatı ise gerçekten çok pahalı. En pahalı iki Lego setinden biri arkadaşlar. Fiyatı sekiz yüz elli euro. Türkiye'de ise on beş bin liraya satılıyor arkadaşlar. Yani on beş bin derken böyle bir tüylerim ürperiyor ama yapacak bir şey yok ne yazık ki. Sonuçta Lego'nun en pahalı seti. Sıra geldi dördüncü sıraya. Dördüncü sırada yine Star Wars temasından Star Wars temasının en efsanevi seti Millennium Falcon var arkadaşlar. iki bin on yediden beri satışta ve hala da retired olmayacak. Tam yedi bin beş yüz kırk bir parça ve on da minifigür içeriyor. Fiyatı bir önceki A T A T ile aynı sekiz yüz elli euro arkadaşlar. Lego'nun en pahalı iki setinden biri. Türkiye'de ise ne yazık ki on beş bin lira. Sıra geldi ilk üç sıraya. Üçüncü sırada iki bin yirmi yılında piyasaya çıkmış ve en büyük Lego seti olmuş Kolezyum var arkadaşlar. Toplam dokuz bin otuz altı parça. Güzel bir videosu kanalımızda mevcut. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Dünyadaki ikonik yapılardan birinin Lego uyarlaması gerçekten efsane bir set. Zaten yukarıda görüyorsunuz. Şu an fiyatı beş yüz elli euro. Türkiye'de ise dokuz bin beş yüz liraya satılıyor. Evet, sıra geldi Jack and Rose'a, pardon Titanic'e. Titanic listemizin ikinci sırasında arkadaşlar. Geçen sene çıktığında hem en çok parçalı hem de en uzun Lego seti olmuştu. dokuz bin doksan parça ve toplamda yüz otuz beş santim uzunluğundaydı. Biliyorsunuz baştan sona bir gün içerisinde, daha doğrusu on dokuz saatte canlı yayında yapmıştım. Güzel bir paylaşım olmuştu bence. Benim en beğendiğim setlerden biri arkadaşlar. Şu an burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Biraz daha yukarıda kalıyor. Devasa ve çok ayrıntılı bir setti. Ben halen daha aşığım. Bir tek sette Jack ve Rose eksikti. Şu anki fiyatı altı yüz seksen euro. Türkiye'de ise on iki bin liraya satılıyor. Evet arkadaşlar, sıra geldi birinci sıraya. Evet, dünya haritasını saymadık. E, dünya haritasından sonra en çok parçalı setimiz Titanic'ti. Peki şu anda Titanic'in yerini Titanic'i tahtından eden acaba hangi set oldu arkadaşlar? Evet, Titanic hem parça bazında hem de uzunluk bazında geçildi arkadaşlar. Yani şimdiki söyleyeceğim set liderliği Titanic'ten aldı. Karşınızda on bin bir parça ve yüz kırk dokuz santim uzunluğuyla Eyfel Kulesi. Dünyanın en tanınmış yerlerinden birinin yeni Lego uyarlaması. Yeni diyorum çünkü iki bin yedi yılında da yapılmıştı. Ama o zaman üç bin dört yüz yirmi sekiz parçaydı. Bugün onun yaklaşık üç katı büyüklüğünde ve o zaman yüz sekiz santim uzunluğundaydı. O da birkaç sene öncesine kadar en uzun Lego setiydi. Ama şu andaki setimiz on bin bir parça ve yüz kırk dokuz santim uzunluğunda arkadaşlar. Yani en yüksek, en uzun, en çok parçalı klasik Lego seti oluyor. Ayrıca iki bin yedide çıkan set bir bölü üç yüz orantısındaydı. Şimdiki çıkan set ise bir bölü iki yüz oranında arkadaşlar. Yani gerçek Eyfel Kulesi'nin iki yüzde biri boyutlarında. Bu sefer detay gerçekten çok fazla. Yapısı çok detaylı. üç gözlem platformu, çevre düzenlemesi, asansörleri, ayrıca üstte bir ofisi bile var arkadaşlar. Set dört bölüme ayrılabiliyor. dört kişi yani ailecek veya sevgilinizle, eşinizle birlikte yapabilirsiniz. dört parça olduğu için taşıması da kısmen kolay. Setin boyu yüz kırk dokuz santim dedik. Zemini ise elli yedi santime elli yedi santim arkadaşlar. Gerçekten devasa bir set. Şu anda yani nereye koyacağımı düşünmeye başladım. Biliyorsunuz Titanic'i de alırken önce nereye koyacağınızı düşünün demiştim. Bu seti de eğer bütçeniz yetiyorsa ve alacaksanız nereye koyacağınızı baştan düşünün arkadaşlar. altı yüz otuz euroya yirmi beş Kasım'da yani on gün sonra piyasaya çıkacak. Türkiye'de altı yüz euroluk Razor Crest on bin sekiz yüze satılıyorsa altı yüz otuz euroluk bu set on bir bin üç yüz on bir bin beş yüz bandında çıkar diye düşünüyorum. Son zamanlarda setler zamanında geliyor. Bence bu set de hemen gelir gibi geliyor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Evet, en büyük on Lego setini ve yeni en büyüğü tanıdık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hatta abone değilseniz abone olursanız daha da çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.